Hızlı hizmet için araç filosunu yeni ve modern araçlarla güncel tutmaya çalışan Kapaklı Belediyesi araç filosuna yeni araçlar katıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin, Fen İşleri Müdürlüğü'ne iş makinesini kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirterek, Çevre ve Şehircilik Bakanımız, daire başkanlarımız, milletvekillerimiz ve Mustafa Şentop hocamıza teşekkürlerimizi sunuyorum dedi.
Sevgili Kapaklı hemşehrilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugün yine sevinçli bir günümüz var. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yüzde elli hibesiyle Fen İşleri Müdürlüğümüze bir iş makinesini kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tekerlekli eskavatör dediğimiz bir iş makinesini belediyemize kazandırdık. İnşallah Fen İşlerimiz Müdürlüğü bu iş makinesiyle hem Kapaklı'nın altyapısı, yağmur suları, dere yatakları ve muhtelif çalışmaları yürütecek. Üstelik tekerlekli olması sebebiyle de daha hızlı bir şekilde ilgili bölgelere kendi imkanıyla gidebilecek. Bu makinenin belediyemize kazandırmasında emeği olan başta Çevre Şehircilik Bakanımız, daire başkanlarımız, milletvekillerimiz ve Mustafa Şentop hocamıza teşekkürlerimizi sunuyorum. Kapaklımıza hayırlı olmasını diliyorum.